Merhaba sevgili yengeçler. Mayıs ayında Mars ve Merkür retrosu biraz eski konuların ve geçmişle ilgili mevzuların ön planda olduğu bir zamana işaret ediyor. Bu ay özellikle iş hayatınızda sabırlı olmanızı gerektiren durumlar gündeme gelebilir ve daha fazla enerji harcama, biraz stres altında kalma, iş yükünüzün artması ama enerjinizde bir takım düşüş söz konusu olabilir. Sağlığınıza çok dikkat etmeniz, beslenmenize, uyku düzeninize özen göstermenize yarar sağlayacaktır. Çünkü sağlıkla ilgili konularda biraz e, bilinçli ve dikkatli olmanız gerekiyor. Ay boyunca eski dostlarla karşılaşmalar, uzun süredir görüşmediğiniz insanlardan haber almalar, yine bir takım böyle e, kapatılmamış konuların gündeme gelmesi söz konusu olabilir. E, bunları bir gelişim fırsatı olarak değerlendirebilirseniz e, burada aslında size vermek istedikleri çok büyük bir anlam olduğunu göreceksiniz. Çok güzel bir söz vardır. Hayat geriye bakarak anlaşılır, ileriye bakarak yaşanır diye. Bu ay aslında bu konuyla ilgili önemli bir e, durum söz konusu olacak. altı Mayıs'ta Boğa burcunda bir yeni ay gerçekleşiyor ve bu yeni ay ile birlikte hayallerinizi hatırlayabilirsiniz ve geçmişten bugüne hedefleriniz, umutlarınız tekrar yine aklınıza gelebilir. Girdiğiniz farklı ortamlarda yeni insanlar tanıyabilir, yeni gruplara dahil olabilirsiniz. Bu anlamda bu dolunay aslında bize somut olarak bir şeyleri yapabilme gücü veriyor olacak ve sorumluluklarınıza odaklanmak, içinizde çözemediğiniz duygusal kaosları dönüştürmek, artık başka bir kimlik yaratmak açısından çok güzel bir zamanda olacaksınız. Ancak az önce de bahsettiğim gibi retro etkiler yeni atılan adımları ve yeni başlatılan iş girişimlerini desteklemiyor. Bu biraz kendi içimizde yapacağımız düzenlemeler olursa ilerleyen dönemlerde, önümüzdeki aylarda çok güzel gelişmeleri beraberinde getirecek. yirmi bir Mayıs tarihinde Yay burcunda bir dolunay gerçekleşiyor ve bu dolunayla birlikte biraz agresyon enerjisi ön plana çıkmaya başlıyor. İlişkilerde laf düelloları, bir takım fikirsel çatışmalar, biraz böyle gergin ve zorlu zamanlar geçirmenize neden olabilir. Özellikle iş hayatınızda iş arkadaşlarınızla ve patronlarınızla çok dikkatli olmanız gerekecek. Çünkü rekabete çok açık olacaksınız. Kolayca sinirlenebileceksiniz ve yaşadığınız bu stresli durumlar sağlığınızı olumsuz olarak etkileyecek. Bu anlamda çok dikkatli olmanız ve sakinliğinizi hiçbir zaman bırakmamanız yarar sağlayacak. yirmi Mayıs'tan itibaren biraz kendi içinize dönmeye ve kendinizle kalıp düşünmeye ihtiyaç duyabilirsiniz.
Zaten az önce de söylediğim gibi Mayıs ve Haziran ayları biraz geçmişi tamamlamanız gereken, bir takım eksikleri görmeniz gereken bir zaman olacak. Ancak Temmuz'dan itibaren hayatınıza yepyeni bir dönem başlıyor olacak. Bu süreçleri, bu önümüzdeki iki ayı biraz arınma, dinlenme, kendinizle kalıp düşünmek için değerlendirebilirsiniz. Ee, bazen zorluklar tabii gündeme gelebilir ve tek başınıza mücadele etmek zor olabilir. Ee, bu anlamda danışmanlardan destek almak, e, hayatınızla ilgili ve kişisel gelişiminizle ilgili adımlar atmak da hayatınıza çok güzel ışık ve renk getirecektir. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Haziran ayında görüşmek üzere.